Ali o gölü canı gibi severdi. Yeminle almadan hiçbir yere gitmezdi. Geçti aylar seneler, onu çocuk büyüdü. Amcasıyla beraber seferlere yürüdü. 25 yaşındayken Allah ve adaleti tüm Kureyş'e yayıldı. 40 yaşında Hatice güzel ve zengin idi. Muhammed'in şanından o da haberdar idi. 3-4 tane oğlu var. Birincisi İbrahim, Kasım, İbrahim, Abdullah. 3 tane, 4 tane o kızı vardı. Birincisi Zeynep, birincisi Rukiye, gözü göz bebeği Fatma. Cibril'e Emin geldi. İkra ayetiyle peygamberliği verdi. Bu ne büyük vazife, iman etti Fatıma. Onu bilmiyorum.
Tamam.